Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Ümitcan. Bu tarz birlikte hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ümitcan, bugün sizlerle Dream League çekeceğiz dördüncü bölümünü. Bir başlayalım. Maç başladı. Gol! Pele! Pele atıyor! Arkadaşlar, Pele atıyor. Budur işte Pele. Hadi arkadaşlar. Haydi Messi. Messi, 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 Messi. Messi! Zidane, Zidane tuttu, Zidane. Gol! Messi! Budur arkadaşlar, budur. Bitirici forvet budur. Budur bitirici forvetler. Budur, Pele, Pele Messi bitti. Budur bitirici forvet. Budur o ya. Pele. <clears throat> Pele, Pele. Pele çıkar, Pele çıkar, çıkaramadı. Pele çıkarsa şöyle şunu atardım, atamadım işte. Allah, haydi kalecim, dikkat, dikkatli ol, dikkatli. Benim defansım da kalecim de dikkatlidir. Hı? Allah hayır, yapmayın bunu ama gol oldu. Defans. Ne dünya starlarını aldı. Lan ne yapıyor? Aman. Maradona, Maradona Zidane'ı gördü de. Akarsular geçti.
Evet, ilk yarı iki sıfır. Pele ile Messi'nin golüyle. Pele. Maradona, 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 Messi. Gol budur arkadaşlar. Budur Messi. Messi'ye gel. Messi'ye gel. Budur üç sıfır. Evet arkadaşlar, sizlerle Kafa Topu Online Temblor'un iki Hayat Skorlu Liga iki bin on altı çekeceğiz. Basketbol oyunuma ara verdim. Onu da zaman zaman çekme çekme şey yapacağım. Çek çekme planlıyorum. Yani şey, belki FIFA on beş olabilir ama belki bilmediğiniz oyunlar, belki bilgisayar oyunları yapabilirim. Pele ve gol! dört sıfır budur. Budur, budur. Artık hiç kimse dört gol atamaz. Budur arkadaşlar. Budur, budur. Bitti maç. Bitti. Son noktayı Pele koyar. Pele dedim mi olur Messi. Messi hat-trick'e gidiyor. Messi çaprazda, Messi ve beş sıfır. Messi yine formunda. Messi yine formunda arkadaşlar. Oo, Pele! Budur, budur. Başka yolu yok. Başka yolu yok arkadaşlar. Noktayı koyar. Noktayı yavaş yavaş bitirici oluyorlar. Pele Messi formunda. Pele ile Messi formunda. Bunun iki maç sonra şey maç olacak. Global Champion olacak. Messi. Pele. Ah, ah, no, arkadaşlar istiyorum ama bu kadar güçlü takımımı etmek istemiyorum da.
Of, ne yaptı? Ayağını kırdıydı adamın. Aa, hakem uyardı. Ben kendi takımı kendi takımını kaleci yok diyorum bakalım. O kadar, o kadar taktikli oynamıştım. Taktiksel. Ve maç maçı burada bitiririm. Bu maçı da burada bitiririm ben. Çalsın kopsun birazcık. Evet, Uçar Games serisinden bu kadar derinlikli. Yarın, yarın ya da birazdan video çekerim. Hoşçakalın.